Merhaba sevgili çocuklar. Ben Hikaye Perisi. Sizlerle birlikte birbirinden güzel kitaplar okumaya devam ediyoruz. Bugünkü kitabımızın adı Dünyayı Gezmek İsteyen Horoz. Hadi kitabımıza bir an önce başlayalım. Güzel bir sabah horozun canı gezmek istedi. Bari dünyayı gezeyim dedi ve yola koyuldu. Epeyce yürüdükten sonra yalnızlıktan sıkıldı. Neyse ki karşısına iki kedi çıktı. Horoz onlara "Hadi" dedi. "Gelin dünyayı gezelim." Bu fikir kedilerin hoşuna gitmişti. "Olur" dediler ve mırlaya mırlaya horozun peşine takıldılar. Horoz ve iki kedi biraz gitmişlerdi ki karşılarına üç kurbağa çıktı. Horoz onlara da "Hey, bizimle dünyayı gezmeye var mısınız?" diye sordu. "Olabilir," dedi kurbağalar. "Pek bir işimiz yok şu sıralar." Böylece kurbağalar da hoplaya zıplaya horoz ve kedilere katıldılar. Bir süre sonra horoz, kediler ve kurbağalar yolda ağır ağır ilerlemekte olan dört kaplumbağa gördüler. "Selam," dedi horoz onlara. "Dünyayı gezmeye ne dersiniz?" "Hoş olur," dedi kaplumbağalardan biri. Sonra da ötekilerin peşine takıldılar. Çok geçmeden horoz, kediler, kurbağalar ve kaplumbağalar derede yüzen beş balıkla karşılaştılar. Balıklar onları görünce başlarını sudan çıkarıp "Nereye gidiyorsunuz?" diye sordular. "Dünyayı gezeceğiz," dedi horoz. "Biz de gelebilir miyiz?" dedi balıklar. Horoz, "Çok seviniriz," deyince de hep birlikte yola koyuldular. Güneş batmak üzereydi. Hava kararmaya başlamıştı. Az sonra ufukta ay göründü. Kediler "Mırr, ne yiyeceğiz?" diye miyavladı. Kurbağalar "Uykumuz geldi," diye vırakladı. "Üşüdük," dedi kaplumbağalar. Tam o anda tepelerinden bir ateş böceği sürüsü uçtu. Balıklar "Korkuyoruz," diye çığlık attı. Horoz ne yapacağını bilemiyordu. Dünyayı gezmeye heveslendiğinde ne yiyeceklerini ve nerede uyuyacaklarını düşünmek aklına gelmemişti.
Birkaç dakika sonra balıklar evlerine dönmeye karar verdiler. Ötekilere iyi yolculuklar dileyip dere boyunca geldikleri yere doğru yüzdüler. Sonra kaplumbağalar da sıcak yuvalarını özlediklerini söylediler. Hiç oyalanmak istemiyorlardı. Bu yüzden veda bile etmeden yola koyuldular. Kurbağaların da hevesi kaçmıştı. Önce biri, sonra ikincisi ve üçüncüsü hoplaya zıplaya uzaklaştı. En azından kurbağalar geride kalanlara iyi yolculuklar dileyecek kadar nazikti. Kediler de evde yarım bıraktıkları mamalarını hayal etmeye başlamışlardı. Horoza iyi yolculuklar dileyip geri döndüler. Horoz yapayalnız kalmıştı. Üstelik pek öyle dünyayı da gezmiş sayılmazdı. Başını kaldırıp aya baktı ve "Doğrusunu istersen ben de acıktım ve üşüdüm. Ama daha önemlisi evimi çok özledim," dedi. Ay ona cevap vermedi ve biraz sonra o da gözden kayboldu. Horoz ne yapması gerektiğini biliyordu artık. Bir dahaki sefere yola çıkmadan önce iyice düşünüp taşınacaktı. Evine geri döndü. Güzelce yemeğini yedi ve tüneyine çıkıp yerleşti. Az sonra uykuya dalmış, çok güzel bir rüya görüyordu. Rüyasında dünyayı geziyordu.